Hello babyler. Bugün ev turu yapıyoruz. Bir keresinde yapmıştım. Annem mahvetmişti. Sonra annemler dışarıda. Ben de evde tekim. O yüzden şimdi ev turu yapacağız. İlk nereden başlayalım? Kapı giriş. Bizim kapı. Böyle apartman şey. 10 katlı bizim bina. Böyle Kur'an karşılıyor. Geldik geldik. Burada bir banyomuz var. Annemlerin odası. Hamza'nın yatağı buradaydı ama süpürge sürsün diye annem oraya koydu. Böyle bir tane oda annemlerin. Sıra geldi benim odama. Benim odama. Orada benim ışığım var. Azra imzam <laughs> uzun. Sonra burada ben çizdim. Kendim oldu. Burada da Azra yazıyor. Arapça. Böyle odam. Birazcık dağınık olabilir. Böyle kardeşimin şeysi. Böyle madalya. Böyle de bir tane odam var. Her zamanki kutu. Bak, bak camdan ilk bak. Merhaba. <laughs> Camdan hep benim çektiğim şey. Bu koltukta ve şuraya koyuyorum. Şu ne derseniz buna örgü örüyorum. Hatta örgülerimi de gösterebilirim. Böyle bakılışında hep böyle görüyor musunuz? Adını unuttum. Ağaç var. Şimdi size göstereceğim yatağım. Örgülerimi. Bir tane böyle dümdüz. Bir tane de böyle karışık. İki tane. O dediğim annemin örgü şeyi, pomponları o annem yapıyordu. Şimdi hemen geldik burada mail tuvalet. Oturmalı tuvalet. Burası bizim normal de misafir odamız ama annem buralarda namaz yapılabiliyor. Böyle salıncak var. Benim odama girecek televizyon. Senin bozuldu, bir girmedi. Geldik geldik geldik. Dünkü çektim. Burada da sandalye vardı. Dün burada çektim. Şeyimi, soğuk kahveyi. Babam da buradan bir şey aldı. Burada benim bu kötü çizimim. Burada benim annem. Burada babam ve kardeşim. Ben ve kardeşim. Sonra işte bu o Hira'nın kuzeni, ay kardeşi, bu da Hira. Böyle bir tane dolap. Böyle ama. Böyle bir tane Hamza'nın oturağı. Çöp. Balkonumuz böyle. Gördüğünüz gibi site böyle çok uzun bir site. 10 katlı. Dediğim gibi böyle de. Tam karşımda cami var. Bir de buralardan çok uçak geçiyor. Mesela bir dakika.
Neredesin? Gitti. Neyse çıkalım. Light is this. Burada da oturma odamız. Bu ışık şaka. Dağınık birazcık. Hamza Allah düşüyordu. Hamza böyle oyunlar oynadı burada. Üzüm yiyordu Hamza. O var. Siyah koltuk, beyaz koltuk, Hamza'nın kaydırağı. Size bir şey göstermem gerekiyor. Nerede o? Heh. Bakın şimdi. Bu benim ponçiğim. Hatta mama yiyor bakın. Bakın şimdi. Arkadaşlar bunu dedem aldı kurumeyi. Sus artık. Susmayacak. Biliyorum. Burada Kur'an hediyem. Böyle. Susma şimdi. Böyle. Ben mi? Dur bir dakika. Konuşacağım size. What is this? Benim boy 1.45. Oh my gosh. Bi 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 bi. Bi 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 pap. Böyle. Burada işte bizim yelekler. Burada da böyle yeni aldığım topuklu burada. Burada içinde. Burada böyle büyük bir böyle ayakkabı var. Hatta bir dakika. Gösteriyordum ama gösteremedim. Hem ışık yoktu hem de biri geçiyordu. O sıradaki annemmiş. Benim yürüyüş peki. Böyle. Hatta bir dakika camiyi falan göstereyim. Şöyle uzunlukla yeşil cami. Evimi bakayım. Böyle. Ama burada gördüğünüz gibi hep eski evler var. Şurada bir iki tane iyi ev var da. Gerisi eski birazcık. Bakın mesela. Tam dediğim gibi market çok yakın. Bak şuradan çıkıyoruz. Bizim ev şuradan çıkıyor. Şuradan çıkıyor. Buradan geliyoruz, geliyoruz. Buradan geçiyoruz. Dönüyoruz. Orada market.
Ne bağırıyorlar? Böyle ama bizim bina 10 katlı harbiden. Bir dakika göstereyim böyle katları. Hatta bizim böyle arka bahçe, ön bahçe var. Şu an annem dışarıda diyordum. Annem arka bahçede komşularla şey oynuyor diyordum. Yemek yapıyorlar. Bu ne dersiniz? Okullar başlıyor ya böyle Azra ya da falan Deniz, Rümeysa falan diye isimleri yazmalık şeyimiz. Babam getirdi. Televizyon. Klima. Bir de böyle bir yatak. Yatak diyor.